Başlıyor mu oyun?
Merhaba arkadaşlar, ben Muratcan. Bugün sizlere e, Minecraft videomda Quekecraft e, oynayacağız. Berkan arkadaşımla birlikte. Merhaba Berkan.
Ee, ben kendimi tanıtıyorum. Ben Berkan Badım'ım. Ee, Akser Gaming Tr'ın oyuncusuyum. Kanka başlamadı değil mi oyun?
Hayır arkadaşlar, bunda e, çapayla silah gibi ateş ediyorsunuz. En çok öldüren kazanır.
Bu Murat'ı getiriyorsun bak. Hayır, bana video başlayacağı zaman haber versen.
Tamam.
Oyun başlayacağı zaman.
Oyun birazdan başlayacak arkadaşlar.
Aa! Ben buradaki kapı ne alaka acaba? Merak ediyorum. Yok, kapı oyundan çıkıyormuş. Aa kanka ne haber?
İyi de sen ne haber? Oyun başladı.
Baş... Şerefsiz. Başlar başlamaz öldüm lan. Evet arkadaşlar.
Beni de vurdular.
Ben video çekip yaptım.
Arkadaşlar işte oyun böyle.
Seni vurdum. Seni vurdum. Yok, Cross'e vurdum. Double kill yaptım Cross'e.
Böyle sağ tuşuyla farenin
Murat'ı ben vurdum. Yo lan. Murat oğlum, Cross çok iyi oynuyor. Kesin hile var Cross'ta.
vurdum cross'u. Evet arkadaşlar, oyun böyle. Görüşürüz. Bir